Cenab-ı olsun, varlığımız, bayramımız kutlu olsun. Çok şükür nasılsınız, iyisiniz? Çok şükür. Başarılar dilerim. Sağ olun. Geçmiş olsun. Kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Allah kolay gelsin. Evet, Tıp bayramımız kutlu olsun. Sağ olun. Bayramımız kutlu olsun. Tıp bayramımız kutlu olsun. Kurtuluş bayramımız da kutlu olsun. Aslında on dört Mart'ın anlamı o. Çok, çok naziksiniz. Sağ olun. Bayramımız kutlu olsun. Kurtuluş bayramımızdır bu. Tıp bayramı, bütün doktorlarımızın tıp bayramını kutluyoruz. Bütün sağlık sektörümüzün tıp bayramını kutluyoruz. Tabii on dört Mart sıradan bir gün değil. Aslında Kurtuluş Savaşı'mızda önemli bir dönüm noktasıdır. Askeri tıbbiye tabii o zamanki adıyla efendim İngiliz işgaline karşı İstanbul'da başlatmış olduğu istiklal ve hürriyet e, yürüyüşleri, gösterileri daha sonra çığ gibi büyümüştür. İngilizler de İstanbul'u terk edip gitmek zorunda kalmıştır. Yine bin dokuz yüz yirmi bir Tıbbiye-i Şahane mezun vermemiştir. Tamamı Çanakkale'de şehit olmuştur. Yiğit tıp öğrencilerimizi, doktorlarımızı, hekimlerimiz, yine Gülhane Hastanesi, askeri hastanemize baktığınız zaman cephede şehit olmuş olan birçok askeri doktorumuz var. Bunların içerisinde Ermeni olan var, Rum olan var. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Osmanlı bakiyesi izlemişler ve vatan uğruna birçok doktorumuz, hekimimiz seve seve cephede, cephenin önünde veya gerisinde şehit olmuştur. Ee, bütün doktorlarımızın, sağlık çalışanlarımızın tıp bayramını kutluyorum.
Efendim, sağlık çalışanlarını ziyaretle başladınız. Güne yoğun da bir temponuz olacak gün içerisinde ama e, gündemde malum e, mal varlığı tartışmaları yine konuşuluyor.
Evet.
Çıktığınız bir programda da mal varlığı ile ilgili e, mülk Allah'ındır açıklaması yaptınız.
Ay Allah ayeti diyorum ben. Biraz ayet, Allah, mülk Allah'ındır. Ay, o ayettir. Her şey Allah'ındır. Orada diyorum ki Bunu, bunu yani bir objektif bir ne olur televizyonculuk yapın. Bunu da Fox T V'ye söyleyin yöneticilerinize.
No T V.
Kim yapıyorsa No T V'ye. Diyorum ki belediye başkanı olduğumda Ankara'nın en zengin belediye başkanı diye haber yapıldı. Mal varlığım da belli, açıklayacağım yakında.
Ne zaman duyacağız?
Onu ben istediğimde duyacaksınız. Herkes saklı gizli mal varlığına baksın. Altınok'un sakladığı gizlediği bir şey yok. Belediye başkanı olduktan sonra mal varlığım azalmıştır. Belgeleriyle öyle belediye başkanı olduktan sonra oradan para kazandım. Yok padişah torunuyum, yok düğünümü yaptım. Yok Milli Piyango'dan para çıktı, bilmem lotoda, böyle bir şey yok. Bizim her şeyimiz belediye başkanı olmadan önce bütün mal varlığımız kayıt. Dolayısıyla hırsızların dürüstlere çamur atma hakkı yoktur. Herkes başkasını kendisi gibi görmesin. Altınok'un hayatı saftır, nettir ve temizdir. Beytülmal'dan kuruş geçmemiştir, geçmez. Dolayısıyla benim söylediğim o. Diyorum ki sonra biz mal, mülk bunlar hepsi Allah'ın diyor. Mülk Allah'ın, bu bir ayettir. Yani bunu, bunu, bu Allah'ın ayetidir. Diyorum ki durum budur. Bu kadar mal varlığımız var. Bizim değil, mülk Allah'ındır. Bunca insan geldi geçti. Kimindir bu mal mülk? Zannediyor mu yazanlar çizenler mal mülk bizim? Hepsi Allah'ın. İnsanlar fani. Mal, mülk hepsi gelip geçici. Dolayısıyla açıklayacağız ama herkes şöyle etrafındakilerin de bir mal varlığını açıklasın. Genel müdürlerinin, şirketlerdeki genel müdürlerin de mal varlığını açıklasın. Bizimki hepsi kayıtlı. Bunları yakında açıklayacağız. Ben istediğim zaman açıklayacağım.
Siz de genel müdürlerinizle beraber mi açıklayacaksınız?
Öyle saklayacak bir şey yok. E tabii açıklasın Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı açıklasın. Başka şeyler de açıklaması lazım. Onu söyleyeyim. Yani şu an kampanyaya harcadığı parayı da açıklaması lazım. Yani iki iki buçuk milyarlık bir kampanya yürütüyor. Nereden geldi bu para? Yani acı olan bu. Yani bu kampanyanın maliyeti iki iki buçuk milyar. Yani öyle hesaptaki yüz yüz yirmi bin liraya dönecek bir kampanya değil. Bunları bir sorun ona. Niye sormuyorsunuz? Bana değil ona sorun. Tamam. Oldu.
Efendim, Mansur Yavaş katıldığı bir e, televizyon programında Ankara suyunun içilebilir olduğunu söylemişti ama sözlerine de ben de pet şişe bulunduruyorum yanımda, zaman zaman içiyorum ifadesini kullanmıştı. E, bu ifadeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz musluk suyu içiyor musunuz bu arada?
İşte ben musluk suyu içmiyorum. Doğruyu söyleyeceğim. Yani yalan iş yok, sahte iş yok. E madem içiyorsun da başucunda niye e, su bulunduruyorsun? Doğru mu? Ne diyor başucumda? Ben de su bulundur. Ne, ne suyu bulunduruyor? Pet şişe bulunduruyorum. E tam su içiliyorsa niye pet şişe bulunduruyorsun? Şöyle siyasiler herkes Rolü bırakmalı. Yalanı bırakmalı. Gerçek olmalı. Allah ayetinde diyor ki dost doğru olun diyor. Dost doğru olacağız. Yani Ankaralı'ya sorun. Yani keşke içilebilse bu su ama. Yani keşke içilebilse. İçilirdi su. Kurtboğazı Barajı'ndaki iki, iki borunun üzerine Kurtboğazı Barajı'ndan üç borudan Ankara'ya su verilir. Harfiyatı dökmüşler. İki hattan su alamıyorlar. Alamadıkları için Kızılırmak'tan alıyorlar. Tamam da buraya milyonlarca ton harfiyatı kim döktürdü? Şimdi alıyorlar milyonlarca ton, belediyenin kasasından çıkıyor bu para. Bunu yapanlara bir soruşturma açtınız mı? Milyonlardan bahsediyorum. Artı Kızılırmak'tan şu an su verdiğini söylüyor. Bu iki hattan su verebilmiş olsaydı Kurtboğazı Barajı'ndan Kızılırmak'tan su almaya gerek kalmazdı. Kızılırmak'ta arsenik var, yüksek derecede arsenik. Şu anki bizim arıtmamız buna yeterli değil. Yani kimyasal arıtmayı büyütmesi lazım. Dolayısıyla şu an e, su vatandaşlara soralım. Ankara'ya soralım. Musluktan su içiyor musunuz, içmiyor musunuz? Kokuyor mu, kokmuyor mu? Vatandaşa sorun. Ama gördüğüm şu, musluktan su ben içmiyorum. Doğruyu söyleyeceğiz. Ama içeri amenna, fakat ben vatandaşımızın da içtiğine inanmıyorum ama Ankaralı musluktan su içmeli. İçebilir mi? İçebilir. Eskiden içiyor muydu? İçiyordu. Biz bunları yapacağız. Ankara'ya yeni su aksları, yeni hatlar. Efendim, temiz dağdan Ankara'ya bu suları getireceğiz inşallah. Ankaralı musluktan suyunu içecek.
Efendim, e, farklı gruplara ücretsiz ulaşım vaadimiz oldu. E Y T'liler de buna dahil mi? E Y T'liler çalışma kriter nedir?
Tabii Ankara'da bütün emeklilerimize ulaşım süresiz ve ücretsiz. Yani E Y T'li de emekli sonuçta. Dolayısıyla bütün emekli vatandaşlarımıza otuz bir Mart'tan sonra Ankara'da her saatte ulaşım, özel otobüsler, minibüsler dahil, onların parasını Bursa modeliyle biz vereceğiz. Yani vatandaşımız otobüse de binecek, minibüse de binecek. Biz vatandaşımızın parasını Büyükşehir Belediyesi olarak otobüs, minibüs esnafımıza vereceğiz. Bununla beraber de yine o, belediyemize ait otobüsler, metrolar tamamı ücretsiz olacak. Ankara'da yirmi dört saat otobüs, e, minibüs ve metrolar çalışacak. Yani Ankara öyle bir şehir. Emeklerimize burada bir müjdemiz olsun. Emekliler başımızın tacı. Bizleri bugünlere getiren, ülkemizi bugünlere getiren, emek veren, saçını ağartan, elindeki her nasıl da ülkemize, milletimize hizmeti vardır. Emekliler başımızın tacıdır. Dolayısıyla otuz bir Mart'tan sonra Ankara'daki bütün emeklilerimiz ulaşımdan ücretsiz, sınırsız bir şekilde faydalanacaklar. Şey yapacağız. Çok şey. Yani Ankara bir beş yılı daha kaldıramaz.
Projesi olmayan, vizyonu olmayan bir belediye başkanıyla, bir belediye yönetimiyle Ankara'nın beş yılı gitmez. Anketlerde de şu gözüküyor. Ankara'nın problemlerini kim çözer? Altınok çözer. Trafiği kim çözer? Altınok çözer. Ulaşımı kim çözer? Altınok çözer. Altyapı problemini kim çözer? Altınok çözer. Biz bunları çözeceğiz. Ankara'mızı bir dünya başkenti yapacağız. Ankara bu haliyle beş yıl daha gidemez. Ankaralı bunu görüyor. Ankara hizmete ve sağduyuya sahip çıkacak yani. Ben buna inanıyorum. Görünen odur. Yoksa Ankara bir beş yıl daha bu şekilde gidemez. Çekilmez bir çileli şehir, problemlerle dolu bir şehir, ışıkları tamamen sönmüş bir şehir. Dolayısıyla yani bu seçim Ankara'mızın hızlanması, problemlerini hızla halletmesi, birçok eserler ve hizmetlerle buluşması açısından çok önemli bir seçim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.